Merhabalar arkadaşlar. Haydi Bil isimli programımızın ikinci bölümündeyiz sizlerle beraber. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda tarih öğretmenimiz İbrahim hocamız var. Bir de isterseniz kendisini tanıyalım. Hocam bize kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, İbrahim Bağlar, e, Akif İnan Anadolu İmam Lisesi'nde tarih öğretmeniyim. Bu okulda çalışmaktan e, zevk duyuyorum. Teşekkür ederim beni de yarışmaya dahil ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam katılmayı kabul ettiğiniz için. Hocam şimdi size programımızı kısaca tanıtayım.
Evet.
Ee, size üç tane soru soracağım ve eğer hepsini doğru cevaplarsanız minik bir ödülümüz olacak program sonunda. Her soru için en fazla on saniye olacak şekilde düşünme süresi vereceğim. Hazır mısınız hocam ilk soru için?
Tabii başlayabiliriz.
O zaman ilk sorumuz geliyor. Aspirinin ham maddesi nedir?
Aspirin ham maddesi bir ağaç diye duymuştum ama hangi ağaç olduğunu şimdi hatırlamıyorum. Tahmin etme durumumuz var mı? Süremiz ilerliyor mu?
Son üç saniyemiz kaldı.
Ağaç diyelim, böyle bırakalım o zaman.
<laughs> Ağaç yetersiz bir cevap oluyor hocam. Cevabımız söğüt. Ee, evet.
Söğüt mü dememiz gerekiyordu?
Evet, söğüt deseydiniz doğru cevap olarak kabul edecektik.
Evet.
Yine doğru hatırlıyorsunuz ham maddesinin bir ağaç olduğunu. Ama ağaç maalesef yeterli bir cevap değil.
Evet, sağlık olsun.
İkinci soru için hazır mısınız hocam?
Evet, buyurun.
Günümüzde nüfusu en fazla olan İslam ülkesi hangisidir?
Günümüzde en fazla nüfusu olan İslam ülkesi. Şimdi iki tane aklıma geliyor. Malezya ya da Endonezya olması lazım. Ben Endonezya'dan yana kullanıyorum.
Doğru cevap hocam. Tebrik ediyorum. Doğru cevap verdiniz.
Evet.
Malezya nüfusu biraz daha düşüktü Endonezya'dan. O da sanırım o da sanırım ikinci ya da üçüncü sırada geliyordu Malezya.
Endonezya doğru. Evet. Hı hı.
Son sorumuz için hazır mısınız hocam?
Evet.
Hazırsınız. O zaman dünyaca ünlü iki Müslüman boks şampiyonunun adı nedir? İki tane.
İki tane olacak. Müslüman olacak.
Evet.
Tabii Muhammed Ali Clay ilk başta gelir.
Evet.
Muhammed Ali Clay. Ee, diğeri de e, daha sonra Müslüman oldu. Mike, Mike Tyson'dı değil mi?
Doğru cevap hocam. Tebrik ediyoruz.
Evet.
İkisini de doğru bildiniz. Üç sorumuzdan ikisine doğru cevap verdiniz.
Sağlık olsun.
Maalesef ödülümüzü kazanamadınız ama çok güzel bir sonuçla bitirdiniz yarışmamızı. Çok teşekkür ediyoruz hocam katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Mavera Günlüğü'ne bundan sonraki yayınlarında başarılar diliyoruz.
Sağ olun hocam. İyi günler dileriz.
Evet arkadaşlar, programımıza hızla devam ediyoruz. Sırada günümüzün ikinci yarışmacısı var. Seni biraz tanıyabilir miyiz kısaca?
Adım Ahmet Arif Kaya, on bir D sınıfındanım. Bu kadar.
Sayısal bölümde misin, sözel mi?
Sayısal.
Ne olmak istiyorsun Ahmet?
Yani henüz bir karara varamadım ama yani düşünüyorum. Yani
İnşallah en yakın vakitte karar verirsin ve hayallerine ulaşırsın. Şimdi sana yarışmamızı tanıtacağım. Haydi Bil isimli bu programımızda, bu yarışmamızda sana üç tane soru soruyorum. Genel kültür e, adına üç tane soru. Sana her bir soru için on saniye veriyorum en fazla. Eğer üçünü de doğru cevaplarsan minik bir ödül e, oluyor program sonunda. Cevaplayamazsan sağlık olsun. Hazır mısın ilk soru için?
hazırım.
O zaman ilk sorumuz geliyor. İkinci Dünya Savaşı'nda hangi ülkeye atom bombası atılmıştır ve atılan şehirler hangileridir?
Japonya, Hiroşima ve Nagasaki.
Doğru cevap, tebrik ediyorum. Evet, iki tane atom bombası atıldı İkinci Dünya Savaşı'nda. Onlar da Japonya'ydı. Tebrik ediyorum, çok hızlı bir cevap oldu. Ee, hazır mısın ikinci sorumuz için?
Hazırım.
yetmişli yılların sonunda İslam'ı seçen ünlü pop sanatçısı kimdir?
Hmm,
Healing şarkısıyla falan tanınan.
bilemedim.
dört saniye kaldı. üç, iki, bir. Süren bitti. Bilemedin, sağlık olsun. Cevap sanırım biliyorsundur, duymuşsundur ama e, aklına gelmedi. Yusuf İslam isimli sanatçımız.
Duymuştum da bilmiyordum yani o kadar ayrıntılı.
Olabilir, olabilir. Sağlık olsun. Üçüncü sorumuz geliyor, hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın. Avustralya adasının en tanınmış hayvanının ismi nedir?
Kanguru.
Doğru cevap. Çok güzel bir performanstı. Çok da hızlı cevaplar verdin. Doğru cevapladığın her iki soru içinde. İkinci olarak sorduğum soruyu cevap, doğru cevaplayamadın ama olsun, sağlık olsun. Çok genel kültürlü ve bilgili bir öğrencisin Ahmet. Sana eğitim ve öğretim hayatın boyunca başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum aramıza katıldığın için. Var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Yani yok yani teşekkürler yani.
Evet sayın seyirciler, okulumuzun en sevilen müdür yardımcısı e, Abdülkadir hocamızın yanındayız. Hocam bir de sizi kendi ağzınızdan tanıyabilir miyiz?
İsmim Abdülkadir Yüksel. Erzincan bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Ee, Erzincan'da ilkokul, ortaokul, lise hayatım geçti. Daha sonra e, Ezher Üniversitesi'nde birkaç yıl tedrisat gördükten sonra Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Ülkemizin değişik şehirlerinde e, çalışma hayatımız oldu. Şu anda da Akif İnan İmam Hatip Lisesi'nde e, sizler gibi ülkemizin istikbali ve ikbalinin geleceği olan gençlerimize e, sabırla, gayretle, aşkla, şevkle hizmet etmeye devam ediyoruz. Allahu Teala imkan verdiği sürece de inşallah bu istikamette devam edeceğiz çalışmalarımıza.
İnşallah hocam, Allah razı olsun. Hocam şimdi sizinle beraber bir bilgi yarışmasındayız. Bilgi yarışmasının çekimlerindeyiz. Size bu bilgi yarışmamızı kısaca tanıtmak istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Şimdi size üç farklı soru soracağım ve her bir soru için en fazla on saniye olacak şekilde süre tanıyacağım. Eğer üçünü de doğru cevaplarsanız, ki size güveniyorum, cevaplayacağınızdan eminim. Size bir ödülümüz olacak program sonunda. Cevaplayamazsanız canınız sağ olsun, sağlık olsun, ödülümüzü alamayacaksınız ama. Hazır mısınız hocam sorular için?
Buyurun.
Şimdi ilk sorumuz geliyor. Doğu Roma İmparatoru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mektubunu okumadan önce o sırada Şam'da ticaret için bulunan Ebu Süfyan'dan bilgi aldı. Onun yalan söylemeyen emin bir insan olduğunu öğrendi ve ona insanlara yalan söylemeyen birisinin Allah'a yalan söylemesi mümkün değildir dedi. Bu imparator kimdir?
Heraklius'tur.
Doğru cevap hocam, tebrik ediyorum. Hemen ikinci sorumuza geçelim isterseniz.
Buyurun.
İkinci sorumuz coğrafyayla alakalı biraz. Coğrafyayla aranız iyi.
Ee, bakacağız.
<laughs> O zaman hemen geliyor sorumuz. Afrika'nın kuzeyinde Akdeniz'in kıyısında bir milyon yedi yüz elli bin kilometre kare genişlikte olan ve nüfusu yaklaşık üç milyon yüz bin olan ülke hangisidir?
Ee, Cezayir veya Fas.
Bilemediniz hocam.
Tunus.
Bilemediniz hocam. Doğru cevap Libya olacaktı.
Tamam.
Sağlık olsun. Üçüncü soru için hazır mısınız hocam?
Buyurun.
Üçüncü sorumuz on sekizinci asırda yaşamış Fransız komutan ve devlet adamı askeri bir eğitim gördükten sonra orduya katıldı. Önemli askeri başarılardan dolayı kısa sürede Tuğgeneralliğe yükseldi. Daha sonra on beş sene yöneticilik yaptı. Kendisine has kişiliği ile tanınan koyduğu kanunlarla bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimini bütün Avrupa'ya yaymıştır. Bu Fransız devlet adamı kimdir?
Evet, Napolyon demek geliyor içimden ama değil. Napolyon mu?
Doğru cevap hocam, Napolyon olacaktı doğru cevabımız. Çok tebrik ediyorum hocam. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza.
Rica ederim. Evet, bu güzel programdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bilgilerimizi yenilemek durumunda kaldık. Ee, çok güzel bir çalışma. Ee, bu çalışmaların devamını diliyorum. Himmet hocamıza ve siz gençlerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum hocam. Evet arkadaşlar, okulumuzun saygıdeğer matematik hocasıyla birlikte kütüphanedeyiz. Hocamızı kendi ağzından tanımak istiyoruz. Hocam bize kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Eee, ismim Harun Gedik, eee, matematik öğretmeniyim.
Kaç yıldır görev yapıyorsunuz hocam okulumuzda?
Okulumuzda bu dördüncü yılım.
Dördüncü yılınız.
Evet.
Maşallah hocam. Hocam şimdi size Haydi Bil isimli bu programımızı tanıtacağım.
Teşekkürler.
Ee, biz bir bilgi yarışması olarak, Haydi Bil isimli bir bilgi yarışması olarak e, yarışmacılarımıza üçer soru soruyoruz. Ve her soru için en fazla on saniye olacak şekilde süre tanıyoruz. Üçünüze doğru cevaplayan yarışmacılarımıza minik bir ödülümüz oluyor. Doğru cevaplayamayanlarsa sağlık olsun.
Üzülüyor.
Biraz.
Yani biraz üzülebilirim, evet.
<laughs> Ee, o zaman dilerim ki bu programın sonunda, bu yarışmanın sonunda mutlu bir şekilde ayrılırsınız.
<chuckles> İnşallah, hadi bakalım. Heyecan yaptım biraz.
Hazır mısınız hocam? <laughs> O zaman ilk sorumuz geliyor.
Evet, hazırım. Hadi sor bakalım. Evet.
Sinekli Bakkal romanının yazarı kimdir?
Evet, bu çok rahatlatıcı oldu. İlk soru, çok sevindim. <chuckles> Çünkü okuduğum bir kitap geldi. Ee, yani futbol topunun ağırlığından sonra gayet <chuckles> güzel bir soruydu.
<laughs>
Ee, Halide Edip Adıvar diyorum.
Halide Edip Adıvar çok doğru hocam.
Oy, bir de yanlış çıkarsa <chuckles> ondan da endişelendim, evet.
Tebrik ediyorum. <laughs> Hocam kitaplarla aranız iyi sanırım.
İyidir, evet. Severim.
Halide Edip Adıvar çok da e, değerli bir yazarımızdır.
Eski, çok değerli.
Evet.
Evet, tabii.
Hangi kitaplarını önerirsiniz öğrencilerimize?
Ee, Sinekli Bakkal romanını e, ben lisedeyken okumuştum diye hatırlıyorum. Galiba lisedeyken. Kesinlikle okumayan varsa okumalı. Yani tavsiye ederim. Çok güzel.
Teşekkür ediyoruz hocam. Hocam hazırsanız ikinci sorumuz da geliyor.
Oy, evet. Heyecan katlanıyor. <chuckles>
<laughs> O zaman sorumuz da gelsin coğrafyayla alakalı.
Hadi inşallah.
İnşallah. Evet hocam, ikinci sorumuz öyleyse geliyor. Tsunami felaketinde en fazla zarar gören Güney Asya ülkesi hangisidir?
Evet. Ee, Yani kafamda iki tane seçenek vardı. Onu e, söyleyeyim. Yani Malezya, Endonezya, Malezya, Endonezya yüzde elli elli gibi düşünüyorum o bölgelerde. Ama e, tsunami ve çok adası olan, çok fazla adadan oluşan bir ülke olduğu için ben Endonezya diyorum.
Doğru cevap hocam, tebrik ediyorum. Endonezya doğru cevaptı. Tam da süremiz dolmuşken verdiğiniz cevabı.
Vallahi mı? <laughs> Açıklama yapmayacağım bundan sonra o zaman. <laughs> Direkt cevabı söyleyeceğim.
Biraz sıkıntı oluyor evet açıklama yapmak.
Tamam, tamam.
Süre bitseydi sıkıntı olacaktı. Tam ona kadar sayıyordum.
Öyle mi? Tamam, tamam, tamam.
on dediğimde siz Endonezya dediniz. Hocam son soru için hazır mısınız?
Ay hazırım evet.
Çok iyi gidiyorsunuz. Bu soruyu da doğru cevaplarsanız ödülümüzü veriyoruz.
İnşallah. İnşallah.
O zaman sorumuz ee, bir nevi matematik tarihi diyelim.
Matematik mi? Bana matematik sorun artık. Matematik tarihi mi?
Evet.
Hadi hayırlısı. Evet.
Roman rakamında hangi sayı yoktur?
Ha. Aa, on saniye. Ee, e, I, e, V, e, X, sıfır.
Doğru cevap hocam.
Doğru mu?
Sorumuzu da doğru cevapladınız.
<laughs>
Tebrik ediyoruz hocam.
Bir dakika. Bir dakika dur. Şu an gurur duyma aşamasındayım.
<laughs>
Evet, devam edebilirsin. <laughs>
Tebrik ediyoruz hocam. Üç sorumuzu da doğru cevapladınız. Yarışmamız başladığından beri üç, üç sorumuza da doğru cevaplayan ilk yarışmacımızsınız. Tebrik ediyoruz hocam. Ne hissediyorsunuz?
Vallahi şu an e, gururluyum, mutluyum. E, gayet yani şu anda kimse buna yani buna bir kelime karşılığı bulamıyorum.
<laughs>
Çok mutluyum. Okulun tarihine geçtim diye düşünüyorum. Yani Haydi Bil diye bir yarışma programı yapılmıştı ve onun ilk üç yani üç sorunun tamamını bilen ilk öğretmen olarak ben artık kaldım artık.
Şimdilik evet.
O, asla hiç kimse böyle bir ünvana sahip olamayacak.
Kimse hocam.
<laughs>
<laughs> Tebrik ediyoruz hocam. Evet, şöyle de minik bir ödülümüz var.
Vallahi ödül geliyor.
Evet. Evet hocam, şöyle buyurun.
Ya ben <laughs> çok teşekkür ederim. Çok yani küçük bir e, bunu saklayamam, bozulur ama yerim artık.
<laughs> Afiyet olsun hocam.
Yedikçe.
Ee, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek ya? Beni buraya çağırdığınız için. Programınızın ilk bölümünü izlemiştim zaten ve çok beğenmiştim. Altına da yorum yazmıştım hatta. Ee, yani bu program tutar diye. O yüzden katıldım. Tutmayacak olsa katılmazdım zaten. <laughs> Yani güzel.
Sağ olun hocam destekleriniz için.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı hocam?
Ee, bu programa daha sonra katılacak olan arkadaşlara <clears throat> tavsiyem var diyormuşum.
<laughs>
<laughs> Ee, yani kazanan olarak heyecan yapmasınlar falan.
İlk kazanan olarak. <laughs>
<laughs> Ee, yok, teşekkür ediyorum. Ne diyebilirim ki? Çok teşekkür ederim. Çok güzel, keyifli bir programdı. Sağ olun.
Sağ olun hocam. İyi günler diliyoruz hocam. Evet arkadaşlar, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz sağlıkta kalın, hoşça kalın.